Selamünaleyküm çok değerli Halil TV izleyicilerim. Bugün sizlere yörükleri tanıtacağım. Çocukluğumuzda yapmış olduğumuz sapanı tanıtacağım. Değerli Facebook dostlarım, çok değerli arkadaşlarım. Bu bizim küçüklüğümüzde kullanılan kuş vurma aparatıydı. Yine bu aparatı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu çatal, bu da işte şeyden şamrel lastiklerden bağlarız. Bu lastiği de, şu lastiği de Dirmil'den. Rahmetlik Şavk amca da çok satar, ondan alırdık. Yine Dirmil'den aldık bunu da. Değerli arkadaşlarım, bu da yuluk. Eskiler bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensin. Bu deriden olur. Ayakkabıların ön tarafındaki böyle yuluk deri yerlerinden yaparız bunu. Şimdi bu kuş vurma aparatı dedik buna. Atarız hemen kuş. Şimdi yanıma bunu devamlı kullanan Karaçula'dan yaylada çobancılık yapan Ekrem Bey'i konuk alacağım. Bir de o bize utansın bakalım bu aleti. Ekrem Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Ekrem Bey.
Hoş bulduk.
Az daha televizyona girersek yani.
Girdik televizyona.
Şimdi Ekrem Bey, bunu ben tanıttım arkadaşlar. Sen bunu nerede kullanıyorsun Ekrem Bey?
Ben bunu kuş vuruyorsun, yılana sıkarsın. Her şeye sıkarsın bunu.
Ekrem Bey, bu yılan vurmaz ki ya.
Aa, sen yılana bir iyisin de bak bir.
Ha, bunu nereden aldık? Dirmil'den mi getirdik?
Şunu kendim düzdüm. Çatalı.
Çatalı. Çamın tazesini aldık.
Bunu çatalı kendim düzdüm.
Evet.
Çamın tepesinden şöyle taze yerinden.
Taze yerinden aldık. Kenarlarından zarar vermeden.
Bunu da Şevki amcadan, rahmetli Şevki amca satardı. Şimdi oğlu var Osman, o satıyor.
Osman'dan aldın.
Ya. Bunu da kendim yapıyorum.
Deriden.
Deri.
Şimdi Ekrem Bey, bu mucitlik sende var. Bravo sana. Bunu öyle kuş vuruyorsun, yılan vuruyorsun ve yanına gelen herhangi bir tehlikeye. Hani adamı da götürür mü bu?
Bir kafana bir değsin de bir bak.
Yapma ya.
Yapma, yapma, yapma.
Ben o zaman bunu almayan arkadaşlar, görüyorsunuz Ekrem Bey. Şimdi çocukluğumuzda bizim boynumuza takıp da böyle çocukken boynumuza takardık. Şuralara püskül yapardık. Arkadaşlar arasında kuş vurmaya giderdik. Şimdi artık bu işi çobanımız Ekrem Bey yapıyor. Şimdiden Ekrem Bey'e saygılar, selamlar sunuyorum. Ve bütün bizi takip eden Halil TV dostlarıma şen ve hoş kalın diyorum. Herkese hayırlı işler, hayırlı yolculuklar. Buradan beni takip eden Halil TV dinleyicilerime, izleyicilerime saygılar, selamlar olsun. Görüşmek üzere.